Açığa ineyim de direkt. Ben bir dükkan açayım.
Dükkan ha tamam.
Direkt şuraya inek de.
Marked a location.
Alabiliyorsak alak direkt. Dört kişiler şu an.
Dur onlar insin, şöyle ben ortaya doğru iniyorum. Biraz daha öne doğru iniyorum. Belli olmuyor çünkü silah.
Uzak oynamayalım birbirimize. Biri sağdan açılıyor.
Aa soldan geldi. Aslında
Marked a location.
Sol temiz. Al orada.
birisi evin arkasında.
Marked a location.
Bir dakika. Bir saniye.
Bak duvar arkası. Ha. Bitiyorum. Eyvallah.
Bitirmem. Soldakini kaldırmasalar iyi. Hemen şurada şey var bak, kit var yukarıda, onu al.
Hemen alıyorum onu.
Lan kayalıkta iki kişi var abi.
Bak şu arkada da var.
Marked a location.
Aynen öyle oynuyorum oraya.
Bu bot, bu bot, bu bot, bu bot.
Lan nereye gitti lan o?
Birisi buraya gelmiş.
Ya şey,
Onu kestim.
Temizsin değil mi?
benimki.
Ama bayıldı bak.
Oğlan dört asist vermiş.
Tamam, biri daha var işte.
Buradan oynar zaten. O sis falan var. Adam gördüm. Oynuyor drop'a. Kankalar bombalıyorum. Ulan. Ya çok kaçırdım ya.
Nerede abi?
Çok kaçırdım. Aldım onu.
Help!
Bayılmayın.
Tamam da.
Abi bitirdi mi? Nerede abi ya?
Şu, şu taş arkada.
Marked a location.
Binada da var biri.
Evet şu binada da var bak.
Marked a location.
Göremiyorum ya.
Uf.
Binanın orta en üst penceresinde.
Tamam, birisi arkaya.
Helal.
Birisi arkaya atladı, onu bitirdim.
Aman ne yapıyorum şöyle nasıl tutuyor ya.
Birisi çatı.
Marked a location.
Biri şunda.
Hiç göremiyorum şu an.
Marked a location.
Şu binada biri.
Tamam.
Bekleyin abi. Görebilsem.
Bomba atacağım da bomba atacak tarafta değil.
Ben candayım.
Girer mi? Girmedi.
Bir dakika gördüm. Bir de tepede. Gördüm onu da.
Vallahi uçak geliyor, dikkat edin. Birisi inebilir. Ha bizden. Tamam. Bu binaya çıkayım ya.
Marked a location.
O binadaki ee, şu yan tarafa geçti.
Ölür müyüm? Tamam, bu binanın çatısına oynuyorum o zaman.
Uçarak. Abi çatı dolu bu arada. Bekle. Dur dur bir baygın verebilirim.
Tamam.
Verdim.
Helal.
En üstten.
Geçiyorum o tarafa.
Yan binaya mı geçiyorsun?
Geçeyim.
Adamlar en üstte çıkıyor. En üstte çıkıyor.
Dayı adamlar oradaymış zaten.
Bir baygın daha var. Bir baygın daha var. Uç uç. Uç uç abi uçun. Bir baygın daha var. Onları almamız lazım. İki baygın
Çatıdan bunlar.
Evet evet, çatıda iki.
var toplam. Bir de aşağı atlamış oldu.
Az siktir be, helal lan.
Kanka bir aldım. Aldım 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 aldım.
Bir sağlamları var ha.
Durun.
Hadi, hadi be. Aşağıya düştüm lan.
Alt katta bir sağlam geliyor.
Geliyorum geliyorum. Dışarıda o, dışarıda. Bu bot.
Gelsene bana abi.
Ben geliyorum.
Geliyor.
Lan burada baygın nerede ya?
Bir sis varsa sis atın.
İç. Dur.
Aşağıya atladı onlar aşağıya.
Ay.
Bayağı vurduydum. İbneye de düşmedi şerefsiz.
Aa benim kilim geldi.
Biri indi.
Ne tarafa doğru?
Ne tarafa?
Paraşütten herhalde. Yanlış görmediysem şu tarafa indi herhalde.
Marked a location.
Acaba kaldırmaya mı gittik ya bunları?
Olabilir.
sekiz x var bak yer.
Büyük ihtimalle. O taraftan gidiyorum yine. Bakarak olun.
Var var adam var adam var.
Hop hop, kaldırmada adam var.
Bir bir tane de bir tane. Bir tane de oradaki ya.
Biraz
Dur dur sen şuraya.
Tamam durdu. Durdu. Ha, alanda mıyız? Alan değil ya.
Dur dur dur. Bir baygın.
Candayım.
Abi o buraya son düşerse biteriz.
Aha. Birbirinizden uzak durun da.
Bir son varsa düş.
Dayı birini de ben baydım. Oynayalım mı? Keser miyiz?
Keseriz ya.
Tehlike atmak ya. Ne olur ne olmaz.
İki baygın.
Tehlike atmak ya.
Vallahi siz bilirsiniz.
Tehlike atmak ya. Biz şu an avantajlıyız.
Birisi şurada bak.
Marked a location.
Alan olmasaydı güzel olurdu.
Evet.
Baba bu Groza altı x çok sıkıntıymış ya.
<laughs>
Ee, çıkmayacak mı bunlar?
Sanki öyle bir niyetleri yok ki. Bunların arabası var mı ya?
Var var aşağıda.
İçeride arabalar var bunların ya.
Arabaya, arabaya gittiler.
Evet, arabaya. Araba hareket etti, araba hareket etti.
Bindiler. Arabanın
Araba, araba.
Ben birini aldım.
lastiği patlak.
Gider o araba yine ya.
Yok ya gidemez.
Arkadan gidiyorlar adamlar. Arkadan gidiyorlar.
Hiç gözükmüyor ki.
Dereye mi indiler?
Evet, nereye indiler? Atla bro. Ya da ben gidiyorum ya da o zaman.
Hadi gidek ya. Gidek gidek alana gidek.
Hadi gel gel. Gel.
Alana gidek alana.
Biz selamlamaya mıydık?
Evet.
Bak bak bak.
Gidiyorlar.
Hacı biz onları alırız.
Bir can basmam lazım.
Help!
Hiç durma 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 durma.
Kesemez mi?
Durma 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 durma.
Marked a location.
Keseriz ya. Çok rahat keseriz.
Ben cam basmam lazım benim.
Bir aldım. Bir saniye sessiz.
Cam basıyorum şu an.
Help!
Gördüm adamı.
Çimde biri yatıyor mu?
Geldim.
Şurada şurada molotof attım ha.
Marked a location.
Bayıldı.
Help!
Dört numarayı almamız lazım.
Dört. Neredesin dört? Niye göremiyorum? Ulan sis yok.
Dört numarayı sis attım. Abi oha oha abi sakin bomba. Bitti bitti.
Adamlar ölümüne pus.
Aa bomba atma bomba atma. Ta var mı bomba?
Oğlum kaç tane gitti? Yok bomba yok da. Bombaya kaç tane gitti lan?
Bitti bitti bunlar ya.
Ben nasıl bir bomba attım amına?
Çok gidelim çok gidelim. Gidek gidek alan bayağı vurur.
Gidelim gidelim.
Aynen gidelim.
Gelen. Gelene kadar. Bak şimdi oynamalıyız.
Bunlar birbirlerine mi girdi?
Abi araba araba çöp ya.
I'm summoning a vehicle.
Araba çöp.
Zamandan
Çağırdın mı araba tekrar?
Ça
kaybediyoruz ya işte. Dur abi.
Çok güzel.
Bomba atar.
Ay aşağı. Ben yine de şuraya bomba at, şey atayım abi.
Oğlum ya. Oha lan. O bombayı kim attı öyle? Abi.
O vurduğum aşağıdan gelen birisiydi. Kestim.
Abi birinizden çok ses geliyor. Deli gibi ses geliyor birinizden.
Benden gelebilir. Bayıldım. Çok iyisin.
Temiz bura.
Sağ. Oynuyorlar.
Oynarsın.
Sağa mı oynuyor, bize mi oynuyor? Candayım.
Sağlı sollu geliyorlar galiba.
Sol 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 sol. Sol dolu sol dolu sol dolu. Bomba. Yemedi.
Ya zaten alan şeyden tarafı ya.
Önde var, önde var. Abi şu tarafta da mı vardı?
Marked a location.
Dayı mantar da var.
Hacı iki kişi var ha. Biz üç yüz. ikiye üç yüz.
Aşağıdaki baygın. Şu taraf baygın. Şu.
Watch out!
Diğeri nerede? Oynadım ben dışarı açığım.
Mantarda mantarda.
Mantarda mı?
Hadi be, girmedi.
Uy.
Tamam.
Ay çok kolay oyundu ya.
Helal.
Helal olsun.
Çok güzel. Çok güzel. <clears throat>
Elinize sağlık.
Sizin de elinize kolunuza sağlık, güzel oyunda.
Elinize sağlık.